Bırakın Ali'yi!
Üzgünüm Sultan Melikşah. Gözünün önünde önce Albert'i, sonra Rum ateşi malzemelerini yok edeceğim. Yok edin malzemeleri.
Sultanım, Hace Nizamülmülk'ün emrindeki hususi yiğitleriz. Bu civarlara geleceğinizi evvelden haber edip etrafta tedbir almamızı emretmişti.
Sizin gibi yiğitler de Hace de var olsun. Demek Ali'nin kellesini gönderecektin bana. Şimdi ben senin kelleni Mitras'a göndereyim de başına ne geleceğini evvelden bilsin.
Epey eziyet etmişler sana Ali. Dayanabilecek misin İsfahan'a kadar?
Dayanırım Melik Hazretleri.
Şükürler olsun. Seni de malzemeleri de sağ salim kurtardık. O Mitras iti gebermeden, kuvvele sancağımızı dikmeden zeval yok bize.
Yalnız Mitras değil sultanım. Sabbah da işin içinde. Bana mağarada işkence çektirirlerken o da oradaydı.
Demek nice vakitten sonra hortladı o Sabbah. Ey o vakit. Biz de ikisini de tarumar ederiz.